Şimdi A milli takımımızın maçlarında ikonikleşmiş spiker sözlerinden hangi maç olduğunu bulmaya çalışacağız. Yalçın Çetin'in sekiz kere Semih, Semih, Semih diyerek sevinç yaşadığı maç hangi maçtır?
Hırvatistan.
Doğru.
iki bin sekiz.
Maç sonu sıfır sıfır, uzatmalar bir bir bitmişti. Penaltılarda çeyrek finale çıkmıştık. Yarı finale çıkmıştık.
Onu artık şey yaparız.
Melih Gümüşbıçak'ın Selçuk geliyor gol de geliyor diyerek sevindiği gol.
Türkiye İzlanda maçı.
Doğru. Euro iki bin on altı elemelerindeki gruptaki son maçımız. Erdoğan Arıkan'ın Nihat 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 Viyana'ya gidiyoruz Viyana'ya dediği maç.
Çek Cumhuriyeti maçı.
Doğru.
iki bin sekiz.
Son on beş dakikada bir geri dönüş yapmıştık. Ekranlarda uzun süre unutulmayan bir söz. Gol mü gol be, gol be ya. <laughs> Enis Satar'ın ikonikleşmiş bu gol sevinci hangi maçtan?
Türkiye Fransa.
Doğru. iki sıfır yendiğimiz Euro iki bin yirmi elemelerinde.
Aynen.
Gol be, gol be, gol ya. Kan, kan attı değil mi? Kan...
Şimdi bir yabancı spikerin sözü var. Arda Güler'in golünde böyle bir sevinç yaşamıştı yabancı spiker. Güler, oh fantastic, a sensational goal from the new sensation of Turkey football, Arda Güler.
Gürcistan.
Yanlış.
İzlanda.
Hayır, İzlanda'da değil.
İskoçya.
İskoçya'da değil.
Oğlum hangi maç lan bu?
Aynı kısımdan.
Ha tamam ben çözdüm. Basayım mı?
Bas.
İrlanda.
Hayır.
Oğlum aynı kısım kaç tane var?
Aa! <laughs>
Birleşik Krallık.
Aa, biliyorum.
Birleşik Krallık takımı.
Galler.
Galler, evet Galler'di.
Doğru.
<laughs>